Sonunda en güçlü Shonen Jump savaşçılarıyla mücadele edebileceğiz.
Aslında Fortnite.
<laughs> Bu farklı.
Hepimizi Dragon Ball'u karşısına koymaları hiç adil değil.
Yok, ben kazanırdım.
Ah, özür dilerim. Bundan daha güçlüsündür sanmıştım.
Bekle bir dakika. Bu savaşçıların hepsi zavallı. Ya Vegeta aşkına şuradaki oturmuş şu uyuz tuvalet videolarından izliyor.
Ve oradaki elemanların olayı ne? Biraz renkliler.
Kakarot, derin bir nefes al. Onlar hikayeye göre şey değiller işte.
Peki ya onlar?
Ee, bazı onaylanmış eşcinsel karakterlerimiz var ama asla kesin bir şey söylenmedi.
Sen onlardan biri misin?
O yüzden hayır efendim.
Gözüm üstünde o renkli saçların hiç hoşuma gitmedi.
Dönüşümlerimizin bazılarında bizim saçımız da mavi oluyor Kakarot.
Yok etmek istediğim şeyden farkım kalmadı.